Şu anda organize sanayi bölgemizdeyiz. 4. Cadde üzerinde bir sandalye firmamızda sabah saatlerinde bir ihbar alınıyor ve burada oluşan yangını söndürme ile ilgili de Büyükşehir ekiplerimiz, İnegöl Belediyesi ekiplerimiz olay yerine gelerek müdahale ediyorlar. Şu anda yangın büyük oranda kontrol altına alınmış durumda. Arkadaşlarımız burada çalışmaktalar. İnşallah soğutma ve toparlama süreçleri devam etmekte. Ben tabii çok geçmiş olsun temennisinde bulunuyorum. Sevinici tarafı hiçbir vatandaşımızda, hiçbir çalışanımızda bir can kaybımız yok, yaralanma yok. Dolayısıyla içeride yangının söndürülmesiyle beraber de maddi hasar tespiti ve olayın başlangıcıyla ilgili tespitleri arkadaşlarımız yapacaklardır.
Sizi soruyor bak.